A B D Kongre binasında yaşanan ve tüm dünyayı ekrana kilitleyen şiddet olayları gözleri yeniden A B D seçimlerine ve Trump'a çevirdi. Herkesi şaşkına çeviren görüntülere nasıl gelindiğini, yakın gelecekte bizi nelerin beklediğini anlamak için üç Kasım'dan beri yaşananları sizler için ele aldık. Amerika Birleşik Devletleri'nde her dört yılda bir Kasım ayının ilk pazartesi günü başkanlık seçimleri yapılır. Oy verme işlemlerinden kısa süre sonra başkanlık seçimlerinin sonuçları netleşir. Seçim tarihi ile devir teslim töreninin gerçekleşeceği yirmi Ocak tarihi arasındaki yaklaşık iki buçuk aylık süreçte seçim sonuçlarını kesinleştirecek bürokratik formaliteler gerçekleşir. Son olarak A B D Kongresi seçimi onaylar ve seçilen başkan resmen ilan edilir. Normal şartlarda seçimin gölgesinde kalan bu formalite oylamalar bu yıl Trump'ın itirazları sebebiyle önemli ve kritik dönüm noktaları haline geldi. Başkan Donald Trump'ın görevde kalmak için ortaya attığı soyut ve asılsız iddialarla seçimi kabul etmemesi, az bir farkla kaybettiği seçimlerde oyların çalındığını öne sürmesi ve Trump'ın bu kanıtlanmamış iddialarına gerek destekçilerinden gerekse Cumhuriyetçi Parti üyelerinden ve senatörlerinden destek görmesi A B D Kongresi'nin seçimi onaylamasını çok daha önemli bir hale getirdi. Seçim sonuçlarının açıklandığı günden itibaren sonuçları kabul etmediğini söyleyen Trump bu söylemini yineledi ve destekçilerini dün onaylamanın gerçekleşeceği kongre binasına yönlendirdi. Ancak Trump destekçilerine katılmayarak Beyaz Saray'a döndü. Ardından Trump aynı zamanda kongre başkanı olan yardımcısı Mike Pence'ten onaylamayı reddetmesini istedi. Ancak Pence onay sürecine dakikalar kala yazılı bir açıklama yaparak anayasayı desteklemeye ve savunmaya ettiği yeminini hatırlatarak seçimi iptal etme yetkisinin olmadığını söyledi. Bu durum hali hazırda kongreye yürüyen yüz binlerce Trump taraftarını daha da kızdırdı. Trump destekçileri kongre binasının önüne geldiklerinde çok da sıkı olmayan güvenlik önlemlerini aşarak bina içerisine girdi. Oturum yarıda kesildi ve göstericilerin esas hedef aldığı Mike Pence güvenli bir yere götürüldü. Yaklaşık beş saat süren kongre kuşatmasında temsilciler bina içerisinde gizli ve güvenli odalarda saklandı. Seçim sonuçlarına Trump'ın asılsız iddialarına dayanarak itiraz edeceğini söyleyen Cumhuriyetçi senatörler yaşanan işgal olayından sonra itirazda bulunmayacaklarını belirtti. Ve bu sayede Biden'ın uzaması düşünülen seçim onayı kısa sürede gerçekleşti. Trump seçim sonuçlarını kaybettikten kısa bir süre sonra iki bin yirmi dört yılı için aday olacağını açıklamıştı. Ancak yaşanan olaylardan sonra destekçilerinin büyük bir kısmını kaybetti. Protestoya katılanların büyük bir kısmının beyaz ırkın üstünlüğünü savunan aşırı sağcı gruplar ve maske takmayarak pandemiyi yalanlayan kitleler olması Trump'ın itibar kaybetmesine sebep oldu. Olaylar sonrası Trump tarafına yakın birçok ismin istifa edeceği öğrenildi. Demokrat ve Cumhuriyetçi senatörler Biden zaferinin onayının ardından Trump'ın başkanlık görevini yerine getirememekten azil edilmesi gerektiğini savundu. Direkt olarak başkana bağlı olan Savunma Bakanlığı'nın A B D Kongresi'nde bulunmaması, daha sonra olaylara geç ve gereken sertlikte cevap vermemesi, Trump'a görevini kötüye kullanma, halkın ve demokrasinin güvenliğini tehlikeye atma suçlarının yöneltilmesine neden oldu.
Bunun yanında geçtiğimiz aylarda gerçekleşen Black Lives Matter hareketinde Trump'ın ulusal muhafızları savaş kıyafetleriyle sokağa indirmesi hatırlandı. A B D Kongre binası bin sekiz yüz on iki yılından bu yana ilk defa işgale şahit oluyor. Kongre, Amerika Birleşik Devletleri'nin anayasasına ev sahipliği yapan bina özelliğini de taşıyor. Trump dün yaptığı konuşmaya devam niteliğindeki açıklamaları sistemi aksatmayacak. Biden yirmi Ocak tarihinde devir teslim törenine Trump katılsın veya katılmasın, Yüksek Mahkeme Başyargıcının önünde yemin edecek ve görevine başlayacak. Trump'ın Beyaz Sarayı boşaltmayacağı iddialarının ise gerçekleşmesi mümkün değil. Biden, Trump zorluk çıkardığı takdirde herhangi bir güvenlik görevlisinden yardım isteyebilir. A B D seçilmiş başkanı Biden, olaylarla ilgili "Bu gerçek Amerika değil, bunlar protesto değil başkaldırıdır. Trump'ı göreve davet ediyorum" dedi. Eski Amerika Başkanı Bush, "Bu tür olaylar ancak Muz Cumhuriyeti'nde gerçekleşir, Amerika Birleşik Devletleri'nde değil" dedi. Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi ise "Bunlar bizi yıldıramaz" diyerek oturumuna devam etti. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, A B D'nin bu iç siyasi krizi olgunluk içinde aşacağına inanıyoruz. İran Cumhurbaşkanı Ruhani, A B D'de gördüklerimiz Batı demokrasisinin ne kadar zayıf olduğunu gösterdi. Twitter, Facebook ve YouTube gibi mecralar Trump'ın hesabını kilitledi. Amerika'da yaşanan bu olaylardan sonra tüm olumsuz ve şok edici görüntülere rağmen sistemin hala çalıştığının unutulmaması gerekir. Trump tarafından atanan siyasi kişiler dahi dün akşam anayasaya ve hukuka bağlılıklarını göstermiş ve Biden'ın seçim sonucunu onaylayarak Trump'ın kanıtlayamadığı iddialar karşısında sisteme bağlılıklarını ifade etmişlerdir. Yaşanan olayların ardından tüm dünyada A B D demokrasisi sorgulansa da ulusal güvenlik olayı kısa sürede bastırdı, seçimin iptal olma ve demokrasiye zarar gelme şüphelerini ortadan kaldırdı. Ancak Biden göreve geldikten sonra Trump döneminde ortaya çıkan bu tür itibarsızlıkları dünya sahnesinden unutturmak için ilk iş iç politika düzenlemelerine ağırlık verecek gibi görünüyor. Hoşça kalın.